Destanlar kahramanlarla yazılır. ÇANAKKALE geçilmez dedirten kahramanlardan biri Yahya Çavuş'tur. Galiçya'da savaşmış, Balkanlarda savaşmış, yirmi sekiz yaşında evine gitmiş. Eşiyle, çocuğuyla bir hayatım olsun istemiş ama Çanakkale Savaşı kopmuş. O biraz daha çocuklarımla vakit geçirebilirim derken annesi ona başörtüsünü getirmiş. Evladım, eğer evde kalacaksan benim başörtümü tak. Çünkü köyün kadınları dalga geçiyor. Yahya Çavuş savaştan korkuyor. Kadın gibi evde diyorlar. Bari başörtüsünü tak da tam dedikleri olsun. Bunu duyan Yahya Çavuş durur mu? Hemen Çanakkale'ye koşturuyor. Ezineli Yahya Çavuş'un kahramanlığı burada başlıyor. Alman general yanlış bir karar vererek Ertuğrul Koyun'dan askerleri çekiyor. Oraya düşman asker çıkaracak. Belki üç bin kişi, belki altı bin kişi. Bunu fark eden Asteğmen Hüseyin Bey Yahya Çavuş'u çağırıyor. Evladım, buraya büyük bir ordu çıkaracak ama komutan buradaki bütün askerleri aldı. Bana bir bölük lazım, kahraman bir bölük. Belki ölüm muhakkak ama vatan kurtulacak. Yahya Çavuş atılıyor. Ben varım komutanım diyor. Seç diyor askerlerini. Seçmeye başlıyor. Daha çok kendi hemşerilerini seçtiği için Ardahanlı itiraz ediyor. Olmaz, ben de varım diyor. Diyarbakırlı itiraz ediyor. Ağrılı itiraz ediyor. Edirneli itiraz ediyor. Ankaralı itiraz ediyor. Ve bir Türkiye karması, bir yiğit kahraman karması seçiliyor. Ve altı bin kişilik Fransız ordusuna karşı Ertuğrul Koyu Fransızların deyimiyle Morto Koyu oluyor, ölüm koyu oluyor. Çünkü altmış iki şehit ve dört gazi ile onlara Ertuğrul Koyu'na çıkma imkanı vermiyorlar. Böylece Çanakkale geçilmez oluyor. Evet, Alçı Tepesi eteklerinde bir destan yazılıyor. yirmi yedi Nisan günü Yahya Çavuş da aldığı yaralarla şehadet mertebesine ulaşıyor. Ama destanı hala devam ediyor.